Kaldır kirpiklerini, aç güzel gözlerini. Tepeler alal olmuş, şafaklar atar şimdi. Çıkmış çitin üstüne, almış yine yerini. O heybetli sesiyle horoz da öter şimdi. Kaldır camı, aç perdeni, bize de ışık vursun. Gün doğmasa ne olur, gözlerin yeter şimdi. Bakmasan hiç dışarı, güneş kenarda dursun. Kol gezen karanlıklar bizi de tutar şimdi. Sen gözünü açmazsan sabah olsa ne olur? Tutuşur da gönlümüz dumanı tüter şimdi. Sen günüme doğmazsan güneş doğsa ne olur? Sen gittiysen bizim de ömrümüz biter şimdi. Umut Durukan adlı şairin Ve Sonra adlı şiir kitabından Şimdi adlı şiirini seslendirdim.